Evet arkadaşlar merhaba. Çalışma Ekonomisi 1 dersimizin 3. ünitesi emek talebi. Bu ünitemizi tamamladıktan sonra kısa dönemde bir işverenin çalıştıracağı işçi sayısını belirleyen unsurları anlatabilecek, piyasa emek talep eğrisini elde edecek, uzun dönemde emek talep eğrisini oluşturabilecek, kısa ve uzun dönem emek talep eğrileri arasındaki farkı ortaya koyabilecek, emek talebini etkileyen ücret dışı unsurları açıklayabilecek bilgi ve beceriler kazanabileceksiniz. Burada kısa ve uzun dönemde emek talebi olmak üzere iki ana başlık altında ünitemizi işleyeceğiz ve kısa dönemde emek talebini ilk kısımda, ikinci kısımda da uzun dönem emek talebini ele alacağız. Şimdi birinci ünitemizde emek piyasaları özelliklerini söylerken sizin de hatırlayacağınız gibi emek talebinin türetilmiş bir talep olduğunu söyledik. Yani eğer piyasalarda mal ve hizmetlere yönelik bir talep yoksa emek talebi de olmayacaktır. Örneğin kriz dönemlerinde alın satın ekonomi canlansın, işsizlik azalsın demelerinin altında yatan temel neden budur. Piyasalarda mal ve hizmet üretilir ise eğer emek de üretilir. Durup dururken hiç kimse herhangi bir mal ve hizmet üretmezken işçi istihdam edip de ücret ödemesi yapmaz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken yine çok karışan arz ve talep kavramları üzerinden. Yani bu ders kapsamında iktisat dersinde çünkü arzı ve talebi tüketicilerin mal ve hizmet talep etmesi, firmaların da ürünleri arz etmesi şeklinde inceliyoruz. Ama çalışma ekonomisi tarafında arz ve talep kavramları biraz orada karışmalar olabiliyor. O nedenle ben hatırlatmak istedim. Emek üzerinden gidiyoruz. Yani emek faktörüne bakıyoruz. Dolayısıyla emek faktörünü arz edenler kimler? Arz dediğimizde çalışma ekonomisinde emek arzı dediğimizde bireyler emeklerini arz ediyorlar, sunuyorlar, çalışma güçlerini ortaya koyuyorlar. Firmalar da bu emeği talep ediyorlar. Yani firmalar bu noktada, evet firmalar arz ediciler mal ve hizmet piyasalarında ama emek piyasasında emek talep edicisi. Yani ben mal ve hizmet üreteceğim. O arada mal ve hizmet üretip arzda bulunacağım. Mal ve hizmet arzında ama emeği talep ediyorum. Bunu unutmayalım. Yani emek talebi firmalar tarafından yapılıyor ve firmalar bunu ne yapabilirler? Kısa dönemde ve uzun dönemde yapabilirler. Şimdi firma açısından kısa dönem ve uzun dönem ayrımı nedir? Biz bildiğimiz gibi üretim faktörleri var üretim sürecinde. Neler bunlar? İşte emek, sermaye, doğal kaynaklar, girişimcilik, teknoloji, birçok faktör var. Burada biz 3 tanesini almışız. Yani K sermayeyi gösteriyor, L emeği gösteriyor, T de teknolojiyi gösteriyor örneğin.
Burada işte tüm bu üretim faktörlerinden sadece bir tanesini değiştirebiliyorsak biz kısa dönemdeyiz. Hepsini değiştirebiliyorsak uzun dönemdeyiz. Burada dikkat etmemiz gereken bu. Kısa ve uzun dönem için farklı ayrımlar yapılabilir. İşte 1 yıl, 5 yıl falan gibi. Burada çok dikkat etmemiz gereken zaman değil. Zamanın tabii ki etkisi var ama üretim faktörlerinden sadece bir tanesini değiştirebiliyorum. Yani tek değişken girdi var. Tek değişken girdinin olduğu dönem kısa dönem. Hepsinin, bütün girdilerin değişken olduğu dönem uzun dönem. Burada analizimizi yaparken emek talebinde tek değişken faktörümüz de emek. Yani kısa dönem emek talebi analizimizde firma sadece emek faktörünü arttırıp azaltabiliyor. Sadece emek faktörü değişken, sermayeye dokunamıyor. Bunlar çok önemli. Bunlara dikkat ettikten sonra şimdi kısa dönemde emek talebinin nasıl oluşacağına, firma kaç işçi istihdam edeceğine nasıl karar verecek, buna geçeceğiz. Şimdi burada hatırlarsanız bazı emek piyasası özelliklerinde homojenlik, heterojenlik falan demiştim ve karşımıza çıkacağını söylemiştim. Burada karşımıza çıkıyor. <coughs> Kısa dönemde firma kaç işçi istihdam edeceğine nasıl karar verecek? Varsayımlarımız var. Yani bu istihdamı evet firma için analiz edeceğiz ama tüm firmaların kar maksimizasyoncusu olduğunu varsayıyoruz. Yani nedir? Karlarını en çok yapmak ve maliyetlerini de en az yapmak istiyorlar. Rasyonellik varsayımı. Üretim için sadece emek ve sermaye kullanılıyor. Bir başka üretim faktörü kullanılamıyor. Yani K ve L var, emek ve sermaye var. Bir üçüncü faktörümüz yok. Firmaların bulunduğu ürün ve emek piyasaları tam rekabetçi. Bu da önemli bir varsayımımız. Yani tam rekabetçi dediğimizde ürün üretiyorum. Bunları satarken de tam rekabet piyasasından satıyorum. Yani piyasadaki fiyatı esas alıyorum. Ben bu fiyatı değiştiremiyorum. Çok sayıda alıcı satıcı var, şeffaflık var. Tam rekabet piyasası varsayımlarını hatırlayın. Ve emek piyasası tarafında da tam rekabetçi. Yani tüm emek birimleri homojen, ücretler, veri, her ikisinde de tam rekabet varsayımı. Ve emek maliyeti de sadece ücretten oluşuyor. Ücret dışında hiçbir maliyetim yok ki normalde böyle olmadığını biliyoruz ama nedir bunlar? Varsayımlar. Ve iş gücü de tamamen homojen. Bakın burada karşımıza çıktı. Biz aslında biliyoruz ki homojen değil. İş gücü tamamen heterojen ama ne yaptık? Bakın dikkat edin. Varsayım olarak her biri aynı özelliklere sahip işçiler var bizim analizimizde diye varsayıyoruz. Yani burada homojenlik varsayımına dikkat ediyoruz. Şimdi marjinal karar alma kuralında tüm bu varsayımlar altında ne yapacağız? Böyle bir tablomuz var karşımızda. Bakın dikkat ederseniz emek birimlerimiz var. 0, 1, 2, 7 işçiye kadar. Toplam üretimlerimiz var. 0, 6, 14, 20 diye giden. Emeğin marjinal ürünü var. Emeğin marjinal ürünü demek MPL ile gösterdiğimiz Üretime katılan her bir işçinin ne kadar üretimde bulunduğu. Örneğin 0 iken zaten 0. Birinci işçi 6 birim üretiyor. Marjinal ürünü de 6. İkinci işçiyi aldık. Ne yapmışız? 6'dan bizim toplam üretimimiz 14'e çıkmış. Demek ki ikinci işçinin marjinal ürünü, üretime katkısı 8 birim. Yani 6 ile 14 arasındaki farka baktık. Üçüncü işçiyi istihdam ettik. 20'ye çıktı toplam üretimimiz ama bu 20'ye çıkışın içinde üçüncü işçinin payı kaçtır? Yani emeğin marjinal ürünü 6'dır gibi gidiyoruz. Dikkat edersek 6, 8, 6, 4 yani bir artmış, maksimum olmuş, tekrar azalmaya başlamış bir durum söz konusu marjinal ürünlerde. Gelelim marjinal gelir. Marjinal gelirimiz aslında malın fiyatı ve dikkat edilirse hepsi 2. Zaten biz buradan neyi anlayabiliriz? Her birimini aynı fiyattan satıyor. Tam rekabeti buradan anlayabiliriz işte. İşverenin mal piyasalarında tam rekabetçi oldu. Ürettiği her bir birimi 2 liradan satıyor. Örneğin bardak üretiyor. Her bir bardağı 2 liradan satıyor. Bizim için şimdi burada yavaş yavaş önemli olan kısımlara geliyoruz. Şimdi firma kaç işçi çalıştıracağına bu tabloya bakıp karar verecek. Bir aşama daha gelelim. Emeğin marjinal ürün geliri. Şimdi emek, bir de ücret oranımız var. Ücret oranını da söyleyelim, sonra öbür tarafa geçelim. Buradan da bakın mesela 6 lira olduğunu görüyorum. Ve hepsi 6. Yani kaç işçi çalışırsa çalışsın, işte birinci işçi, ikinci işçi fark etmiyor. Yine tam rekabeti buradan anlıyorum. Bütün işçilere birinci işçi de olsa, yedinci işçi de olsa 6 lira ücret verecek. Her iki sütunda fiyatı ve ücreti veri kabul ettiği durumları görüyoruz. Şimdi burada emeğin marjinal ürün geliri 3 sütununda gösterilen marjinal ürünle 4 sütununda gösterilen marjinal gelirin yani fiyatın çarpımına eşit. Yani 6 tane bardak üretti birinci işçi. Ben bunları ikişer liradan sattım işveren olarak, çünkü talep edeceğim ya, şimdi işverenim tabloya bakıyorum. 12 lira marjinal ürün geliri elde ettim. Güzel. İşçiye kaç lira ödedim? 6 lira ödedim. Güzel. Demek ki ben bir işçi daha alıp istihdam edebilirim. Çünkü gelirim daha fazla ödediğim ücretten, değil mi? Marjinal ürün gelirim. 8 işçi çalıştırmaya başladım. 2 işçi çalıştırmaya başladım. Marjinal ürün geliri 8 oldu. 8 bardak ürettiler. İkinci işçi de gelince toplam üretimim 14'e çıktı. Marjinal ürün gelirime göre baktım. Bu 8 bardağı ikişer liradan 16. Ne kadar ücret ödüyorum? 6. Güzel, istihdam etmeye devam ederim. 3, 4. Nereye kadar gidecek benim bu istihdamım? İşçilere ödedikleri, yani marjinal ürün geliri, ilave her bir işçinin üretime katkısı, ilave işçinin ürettiği ürün miktarının piyasa fiyatıyla bakılmış hali olan marjinal ürün gelirinin ücrete eşit olduğu noktaya kadar ben istihdamımı arttırırım.
O nokta burada tabloda kaç? 5 işçi. 5. işçi marjinal ürünü kaç? 3. Marjinal bu ürün geliri kaç olacak? 2 liradan sattım. 6 lira. Kaç lira ödüyorum? 6. Böyle bir durumda ben ne yapıyorum? İstihdamı durduruyorum. İşte kaç işçi çalıştıracağına karar veren firma demek ki o varsayımlar altında da varsayımlarımızı da hatırlayın. Tam rekabet işte diğer tüm koşullar bu kurala göre karar veriyor. Ama bunu yaparken de azalan verimler kanununun geçerli olduğunu da bilelim. Yani belli bir noktaya kadar toplam ürün artarak artar, maksimum olur, daha sonra azalarak artar ve bir noktada da sıfır olur gibi. Azalan verimler kanunu geçerli, tam rekabetçi piyasa koşulları geçerli ve bu durumda rasyonel bir işveren kaç işçi çalıştıracağına marjinal ürün geliri yani MRPL ile V'yi karşılaştırarak karar veriyor. Örneğin 6. işçiyi çalıştırmıyor. Neden? 4 liralık bir marjinal ürün geliri elde edecek. 6 lirada ödeme yapması lazım. Rasyonellik gereği bu işverenimiz 6. işçiyi istihdam etmiyor. 5 işçi de istihdamını durduruyor. Şimdi azalan verimler kanununu söyledik ve MRPL'nin bakılan temel kritik nokta burada da görüldüğü gibi MRPL eşittir V olduğunda istihdamda durma noktasında. Bir diğer grafiğimizde MRPL eğrisinin negatif eğimli kısmını. Şimdi bakın dikkat ederseniz ücret oranı 12'de hem A hem de C noktaları var. Ama o arada bir de 16 iken B olan bir durum. Demek ki bizim işverenimiz rasyonel olduğu için A ve C aynı. Başlarken 2 ile B'den başlıyor ve 7 işçiye kadar giden negatif eğimli kısım işveren açısından MRPL eğrisinin kullandığı kısmı. Dolayısıyla burası da MRPL eğrisinin negatif eğimli kısmı da neyi verecek? Emek talep eğrisini verecek. Anlattığımız tüm koşullar ve varsayımlar altında MRPL eğrisinin negatif eğimli kısmı emek talebini verdi. Ama hangi emek talebini verdi? Kısa dönem emek talep eğrisini verdi.